Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kolayından bir tavuk yemeği yapacağım arkadaşlar. Kaç gündür video çekmiyordum. Kolum ağrıyordu. Fizik tedaviye gidiyorum. Kolumu yormamak için hamur işi falan yapamıyorum. Bugün de bir kolayından bir tavuk yemeği yapayım dedim sizlere. Tavuğumuz bir tane tüm tavuk parçalanmış. Küçük küçük. Bir çay bardağından biraz eksik sıvı yağımız, yarımdan biraz fazla. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçamız var. Baharatlarımız: bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığından biraz fazla tuz koydum. Bir çay kaşığı kadar da kekiğimiz var arkadaşlar. Şimdi bunları hepsini bir harmanlayacağız. Yağımızı döküyoruz. Salçamızı, baharatlarımızı hepsini ekliyoruz. Şunları iyice bir ezelim. Çok kolay arkadaşlar bu yemeğimiz. Çok da güzel, çok da lezzetli oluyor. Çok da kolay hazırlaması. Bir misafiriniz falan geldiği zaman hemen 5 dakikada hazırlanacak. Kavurma gibi. Şimdi tavuğumuzu ekliyorum. İyice salçasını, yağını yiyene kadar baharatlarını karıştırıyoruz arkadaşlar. İstersen elinizle de karıştırabilirsiniz. İyice yedirene kadar. Ben bazen elimle karıştırıyorum ama şimdi kaşıkla karıştırıyorum. Çok lezzetli, çok pratik bir yemek oluyor. Yanına bir pirinç pilavı, salata. Bizim evde tavuğu çok severler arkadaşlar. Onun için çok tavuk çeşitlerini yaparım ben. Şimdi bunu böyle hazırlayıp bir yarım saat kadar dinlendiriyoruz arkadaşlar. Salçasıyla şeyle daha lezzetli oluyor. Şöyle kapağını kapatıp Kapağını kapatıp yarım saat dinlendirip sonradan pişireceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi tavuğumuz dinlendi arkadaşlar yarım saat kadar. Şimdi ocağımızın altını açıyorum. Şimdi önce açık şeyde kaynattıktan sonra kısık ateşe getireceğim. Bir yandan o pişene kadar tavuğumuz pirinç pilavı yapacağım arkadaşlar ben de. Bir tarafta bir çay bardağı kadar sıvı yağımız, göz kararı bir çay bardağı kadar da tel şehriyemiz vardı arkadaşlar. Onu kavuracağım. Bunu da altını açayım. Arkadaşlar şu bardakla 2 tane pirincimiz vardı benim. Yıkadım, ısladım önceden. Şimdi onu yıkayacağım. Pişirmeye başlıyorum. Bu arada şehriyelimiz kavruldu arkadaşlar. Şimdi pirincimizi ekleyeceğim. Fazla tuz atmıyorum arkadaşlar. Çok az. Pirinci de tuzla ıslamıştım. Çok güzel oluyor arkadaşlar böyle pirinçle önceden ıslatıldı. Ben eskiden hep kavurarak yapardım. O da güzel oluyor. Ama bu daha daha tane tane oluyor pilavı. Şimdi piştikten sonra gösteririm arkadaşlar size.
Bir yandan da yemeğimiz pişiyor orada arkadaşlar. Çok orta ateşte. Hiç karıştırmadım. İyice bayağı bir pişene kadar fazla karıştırmayın arkadaşlar. Ağır ağır kendi kendine pişer orada. Dediğim gibi çok kolay, çok pratik bir yemek. Çok da lezzetli. Şöyle iyice pirinçler tane tane kavrulana kadar, topaklaşana kadar kavuracağız.
Tamam.
Pilavımız iyice kavruldu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tane tane. Şimdi birazcık yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir parça yağ yetiyor zaten, bayağı bir kat dedim. Arkadaşlar ben pirinç pilavına çok az bir yarım çay, bir çay kaşığı kadar toz şeker katarım. Çok az da birkaç damla da limon sıkarım arkadaşlar. Çok rengi de çok güzel beyaz oluyor bu. Böyle bir deneyim isterseniz. Şimdi de suyunu ekliyorum. Bir. Şöyle. Üç. Önceden kaynattım suyumu. Arkadaşlar ben 1'e 2 koyarım suyu ama şimdi pirincimizi ıslattığımız için 3,5 bardak koyuyorum. 4 bardak koymam lazımdı. Şimdi ocağımızın altını kısıyorum. Bu kaynadıktan sonra.
Ocağın altını kısıp kısıp orta ateşte ağır ağır pişecek. Pirinç pilavımız suyunu çekti arkadaşlar. Şimdi dinlendirmek için bunu bir kenara alıyorum. Altını kapatıyorum. Üzerine bir peçete örtüp üzerini kenarda bastıracağım. Kapatıp dinlenecek. Bu arada da yemeğimiz pişiyor. Şimdi yemeğimizi bu tarafa alalım. Kısık ateşte. Yine burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç su katmadım. Kendi tavuğun kendi suyuyla hiç karıştırmadım. Şimdi yine karıştıracağım. Şöyle alttan alttan çok fazla karıştırmadan. Bol salçalı oldu arkadaşlar. İsterseniz siz kendiniz fazla salçalı sevmiyorsanız daha az koyabilirsiniz. Pilavımız dinlenene kadar yemeğimiz de pişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuğumuz da pişti. Fazla karıştırmadan 2 defa 3 defa ancak karıştırdım. Çok hafif, çok az yağıyla suyuyla çok lezzetli bir yemek oldu arkadaşlar. Yemeğe hazır, servise hazır yemeğimiz. Altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemeğimiz hazır. Hem kendinize hem misafirinize rahatlıkla ikram edeceğiniz güzel bir yemek oldu. Pilavımız da gördüğünüz gibi bu ölçüyle çok güzel tane tane bir pilav oldu arkadaşlar. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.